Tamam, Thomas şimdi duracak orada Ali. Ah, Thomas durmadı. Makası indir. Ali, makasını indir, makasını gidiyor. Evet, şimdi topunu koy. Aa, ama onu komple çekmen lazım. Evet. Bekle, şimdi Thomas geldi. Tamam, yükle şimdi Thomas'ı. Tamam, şimdi Thomas'ın makasını indir. Evet. Thomas geldi. Yükünü düşürdü. Thomas'ı durdur. Durdur Thomas'ı. Kaçtı Thomas Ali. Evet, bekle. Şimdi Thomas gelsin, dursun. Evet, Thomas geldi. Hadi al yükünü. Thomas'a yükünü yükle. Vinçle aldı. Evet, şimdi Thomas'ı gönder bakalım. Ama Thomas gitti tekrar. Thomas'ı kaçırdın Ali. Thomas'ı durdurman lazım. Thomas'ı durdurman lazım. Thomas gitti. Thomas'ı durdurman lazım. Makası açman lazım. Makası aç. Evet. Tamam. Aha, Thomas raydan çıktı. Tamam. Şimdi yükle Thomas'ı. Tekrar yükle. İndir makası. Güle güle Thomas. İyi yolculuklar de Ali Thomas'a. Thomas'a güle güle de. Güle güle Thomas. Bize de güle güle de. <laughs> Tamam.